Dostum motor orada, berberin alt tarafında hemen.
Hasan Bey, sen Ekomar'a gelsene.
Kim hasta?
Motorla düştü arkada.
Ha, geçmiş olsun. Nasıl kafası falan
Kenar geldi. Parmağı çok kötü ya.
Parmağı biraz şey yapıyor da. Ben Ekomar'ı da aradım. İsterseniz orada bekliyorlar şu anda.
Buralarda ağrı var mı? Yok mu ağrı hasta?
Alo.
Tamam gel.
Alo.
Var mı ağrı yerleri?
Yok,
Tamam gel.
Tamam, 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 tamam.
Bilmiyorum, burada ben de yok yok. Orayı çekiyor.
Öne mi geçeyim?
Yok, sizi alamayacağız. Hasta yakın alamıyoruz. Ekomar'a geçiyoruz.
Ben biz ama şey, kazayı beraber yaptık.
Tamam anlıyorum. Biz sadece hastayı
Aracı da gönderdi. Ben nasıl gideceğim Ekomar'a?
Abi ben seni götüreyim, benim motorla gel.
Dönüş yaptım. Aynen dönüş yapıyorum. Buradan bir yan Ben direkt işte zaten değil mi? Ha düştüm.
Ben de bir güveniyorum ama.
Ben burada şeyde gidiyordum. Burada sola dönecektim. Trafik var diye. O arada soldan geliyordum. Tamam mı? Aynen o civarda bir yer. Motosiklet. Aha. Ben böyle düz gidiyordum. Yok, o da arkadan arkadan geliyor. Ben dönecektim. Orada
Sen burada mıydın abi?
sıfır altı. Ben buradan böyle sola dönmek istiyorum.
O da geldi arkadan yandan mı çarptı?
Evet, böyle yan, yandan böyle çarpıp yere düştü. Kepez'deki geçici emniyeti biliyor musun yerini? Halı sahanın orada.